Hazırlanan tekliflerin karlılığını görmek, talep edilen indirimlerde değişen karlılık oranlarını bilerek indirimleri yapmak önemlidir. Şimdi teklif karlılığını nasıl göreceğimizi ve karlılık oranlarının yaptığımız indirimlerde nasıl değiştiğini görmek için yeni bir teklif oluşturalım. Bunun için işlemler, teklifler, verilen teklifler kısmına gelip ekle butonuna basarak teklif vereceğim müşterinin kartını seçiyorum. Buradan açıklamayı, teklif durumunu seçip geçerlilik tarihini de yazdıktan sonra teklife ekleyeceğim ürünleri seçiyorum. Evet, bu iki ürünü seçerek teklifimize ekleyelim. Ürünler seçilip teklife eklendikten sonra teklif karlılık durumunu görebiliriz. Bunun için mouse'u sağ tıklayıp karşımıza gelen ekranda en alt kısımdaki teklif karlılık durumu üzerinde mouse'u çift tıklıyorum ve karşıma bu teklifteki ürünlerin karlılığını gösteren ekran geliyor. Evet, bu ekranı incelersek teklifin maliyetini FİFO olarak, kar oranını, kar tutarını, son alışa göre maliyeti, kar oranı ve kar tutarını, yine yürüyen ağırlıklı ortalama maliyete göre maliyeti, kar oranı ve kar tutarını, toplam satış tutarını ekranda görüyoruz. Ürün üründe maliyetleri ve kar tutarlarını ve kar oranlarını görebiliyoruz. Aşağıda da yine toplam rakamları, kar oranlarını görebiliyoruz. Şimdi ortalama karlılık gördüğümüz gibi yüzde otuz altı bu teklif için. Geriye dönüp bu teklife indirim uygulayalım. Evet, iskonto hanesine gelip yüzde on ilk ürün için, yüzde on da ikinci ürün için indirim uyguladığımızda teklifin karlılığının nasıl değiştiğine bakalım. Evet, gördüğümüz gibi kar oranı yüzde otuz altıdan yirmi iki nokta kırk bire düştü. Maliyetler, e, yine yürüyen ağırlıklı ortalamaya göre karlılık ve oranları, yine ürün bazında kar oranları ve karlılık durumları yaptığımız iskontodan sonra değişti. Aşağıda yine toplamlarda gördüğümüz gibi.
KOBİ E R P ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİ E R P.